Yağmura sevdalı bir şehrin, burçlarında hayat bulur hüznüm. Sırmalı türküler yakılır pınar bakışlı hisarında ve aşka boyun eğer mısralar 7000 yıllık tarihin ihtişamında. Şehrimin kalbinden geçiyorum bu sabah ve şeyhinin Hüsrev şirininden. Karanfil nakışlı çinilerde sevda buseleri, turkuaz umutlarda arıyorum seni. Senin dudakların mühürlü bir ateşti. Ben o dudaklarda açan çiçek, nazenin bir Kütahya gibisin ve Kütahya kadar gerçek. Seni gönlüme asılan seslerinde bu şehrin, ayaza çalan soğuk nefesinde, ellerim buza kesmişken ve içimde avuturken kadim bir yalnızlığı, hayma ana sabrıyla beklemeyi bildim. Yokluğunda beli bükülmüş akşamlar kadar kederli. Hani şu adımlarımızda eskiyen Hıdırlık Tepesi. Anıların ayak izlerini arayan seyyahım, Çelebi misali ve eski bir tuvalin renklerinden geçen kafesli motiflerinde Germiyan sokağının dantelli pervazlarında simanı andıran sarmaşıklar, sana çıkar uzadıkça güz sancılı yollarım. Her şafak taş örmeli yokuşlarında Çinili Camii'nin vuslata dair duaya durur avuçlarım. Billur sularına kanarım çeşmelerin. Senin gözlerinden temaşa etmek, Bağdadi kubbelerini Mevlevi hanenin, bir semazen eteğinde huzurun ta kendisidir, yağmur bereketidir gözlerim.
Ve gül rayihası yayılır iklimlere, ihtiram makamından ulu caminin.
Vallahi benim karnım aç ya.
Bir güvercin nazarında su şakırtısı, şadırvan ninnisi. Dinle, dinle rüzgarları sevgili. Ben bu şehrin şiirden kalbiyim. Mürekkebimde aşk nameleri. Senin dudakların mühürlü bir ateşti. Ben o dudaklarda açan çiçek, nazenin bir Kütahya gibisin ve Kütahya kadar gerçek. Hepinize çok teşekkürler.